Bu Suriye meselesi, yani dış politikadaki bu eksen kayması olarak tabir ettiğimiz bu Ahmet Davutoğlu'nun şeysi.
Yanlış düşünüyorsun.
Şimdi bana göre, bak benim şahsi görüşüm, seni dersen de burada geniş bir perspektiften baktığın zaman Mehmet bir lafımı kesme.
Kardeşim bakış açın yanlış. Ben senin lafını kesmiyorum.
Geniş perspektiften baktığın zaman çerçeve geniş tut Mehmet.
Kardeşim tutarsızsın.
Çerçeve tutarsız değilim. Çerçeveyi geniş tut. Çok ocaklar söndü Mehmet.
Dar bakıyorsun, çıkart şu at gözlüklerini artık.
Ocaklar söndü. Çok ocaklar söndü. Dar perspektiften baktın Mehmet, ocaklar söndü Mehmet.
Kardeşim ne ocağı sönmüş?
Bir takım
Ocağım söndü, nasıl edadır, bırakıp gittin, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Diğer bir taraftan bu altının dünya üzerinde...
Altın bak şimdi Mehmet, altın dediğin zaman bir destur. Önce bir destur. O benim.
Kardeşim lafıma girme.
Mehmet bak şimdi yanlış bir açıdan bakıyorsun. Olayları saptırtırıyorsun.
Peki bu doların dünya paritesindeki bu yükselişi...
Olayları saptırtırıyorsun. Yanlış. Bakış açın tamamen yanlış şu anda. Resmi ufak görüyorsun. Az dışarı çık Mehmet.
Peki bir varil petrol fiyatı...
Varil petrolü bak şimdi ham petrol varil fiyatlarından bahsediyorsun. See the big picture, resmi büyüt.
Kardeşim benim lafımı kesiyorsun.
Büyüt resmi büyüt. Büyük resmi gör Mehmet. Ham petrolün varil fiyatı diyorsun.
Büyük resmi görmüyorsun.
Ham petrolün varil fiyatı diyorsun. Ham petrolün ham meyveyi kopardılar dalından.
Vayı kopardılar dalından, vallahi ayırdılar nazlı yarimden.
Vallah beni yarimden. O değil de bu anayasa reformu meselesi Mehmet.
Evet.
Anayasa reformu benim aklıma takılan husus. Şimdi anayasa paketi bana göre, benim şahsi görüşüm, seni dersen de.
Kardeşim, senin görüşün beni ilgilendirmez.
Mehmet benim şahsi görüşüm. Toplumsal konsensüs aranacak Mehmet.
Senin buna sempatikliğin, senin empati kurmanı engelliyor.
Benim toplumsal konsensüs arayan empati değil. Bak toplumsal konsensüs aranacak.
Empati kuramıyorsun.
Konsensüs nedir?
Nedir?
Konsensüs.
Anam anam garip anam.
Seni de araya giriyorsun ki.
Biz burada çok ciddi meseleler üzerinde tartışırken sen araya niye giriyorsun kardeş?
Biz burada devlet mecmusu konuşuyoruz. Seni araya giriyorsun ki. Seni de araya laf sokuyorsun ki. Biz burada ciddi bir çay koy. Çay koy. Biz burada araya konuşuyorsun. Devlet konsensüsü meselesi konuşuyorsun.
Ben bunu döverim. Ben bunu döverim.
Leylim lay, leylim lay, bili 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 bili, leylim lay, leylim lay, bili bili.